Merhaba sevgili izleyiciler, yeni gelişmelerle haber zamanında yeniden sizlerin karşısındayız. Paris 2024 oyunları Fransa'nın önemli kültürel değerlerine vurguların yapıldığı bir gösteriyle resmen başladı. Olimpiyat açılış töreni ilk defa stadyum dışında yapıldı.
Çıkarak stadyum dışında gerçekleştirildi. Tören binlerce sporcuyu taşıyan 85 geminin Sen Nehri'nden hareketiyle başladı. 3,5 saat süren törende 3000'den fazla dansçı tören boyunca Sen Nehri kıyısında koreografilerini sergiledi. Gemilerin 6 kilometrelik yolculuğu Lina Köprüsü'nde son buldu. Ünlü sanatçılar Lady Gaga, Aya Nakamura, Marina Viotti, Gojira ve Celine Dion sahne aldı. Fransa'nın tarihi ve kültürel zenginliklerinden ilham alan tören renkli görüntülere sahne oldu. Açılış seremonisi için hazırlanan senaryo beğeni topladı.
Sevgili izleyiciler, Paris'teki açılış töreninde ilginç görüntüler de ekrana yansıdı. Pek çok hatanın da yaşandığı açılışta Güney Koreli sporcuların yanlışlıkla Kuzey Koreli olarak tanıtılmasının ardından olimpiyat organizatörleri derin bir özür yayınladı.
Hem de İngiliz spikerler onları Kuzey Kore'nin resmi adı olan Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti olarak tanıttı. Paris'teki açılış töreninde Güney Koreli sporcuların yanlışlıkla Kuzey Koreli olarak tanıtılmasının ardından olimpiyat organizatörleri derin bir özür yayınladı. Uluslararası Olimpiyat Komitesi resmi Korece X hesabından yaptığı açıklamada açılış töreni sırasında Güney Kore heyetinin tanıtımında meydana gelen hatadan dolayı derin bir özür dilemek istiyoruz ifadelerini kullandı. Paris Olimpiyatlarının 4 saat süren ihtişamlı açılışına kara bulutlar gölge düşürdü. Binlerce kişinin yağmur altında izlediği açılış töreninde aralarında kralların, şeyhlerin, politikacıların da bulunduğu VIP konuklar da ıslandı. Yağmur için önlem alınmayan törende VIP konuklara kullanat yağmurlukları dağıtıldı. Özel konukların kullanat yağmurluklarla zorlu mücadeleleri kameralara yansıdı. Kadınların nitelikleri arasında anarşist feminist ifadelerinin yer alması da TRT'yi zorladı. Olimpiyatta yarışan milli sporcular için tasarlanan kıyafetlere pijama yorumları yapılırken tasarım birçok sosyal medya kullanıcısı tarafından eleştirildi.
Değerli izleyiciler, RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, müzik klibi yayıncısı radyo ve televizyon kanallarını hedef aldı. Edep ve ahlak dedi. Yayınların milli ve manevi değerlere aykırı olduğunu söyledi. RTÜK üyesi CHP'li Tuncay Keser Şahin'e tepki gösterdi. Keser, otosansüre herkes karşı durmalı dedi.
Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, müzik klibi yayıncısı televizyon ve radyoları hedef gösterdi. Şahin, bu kanalların ahlak ve edep sınırlarını aşan yayınlar yaptığını söyleyerek hedef aldı. RTÜK Başkanı Şahin, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada milli ve manevi değerlerimizle bağdaşmayan klipler gözden geçirilmeli, dedi.
İlgili yayıncıların geleneklerimize aykırı, inanç, toplumsal ve kültürel değerlerimize ters olan bahse konu içerikleri kendi mekanizmaları içerisinde ivedilikle ele almaları ve 6112 sayılı kanunumuzda yer alan yayıncılık ilkelerine uyumlu hale getirmeleri şarttır.
RTÜK'e CHP kontenjanından seçilen Tuncay Keser, Şahin'in açıklamalarını değerlendirdi. Keser, milli ve manevi değer tanımlamasının muğlak ve yoruma açık olduğunu belirtti. Daha önce milli ve manevi değerlere aykırı denilerek konserlerin ve festivallerin yasaklandığını hatırlatan Keser, bu yasakların radyo ve televizyonlara taşınmasını istemek doğru değil ifadelerini kullandı. Keser, otosansüre herkesin karşı durması gerektiğinin altını çizdi.
Asal araştırmadan yeni anket sonucu paylaşıldı. Siz de Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusuna halkın %60'dan fazlası ekonomi ve hayat pahalılığı dedi.
Halkın en önemli gündemi ekonomi ve hayat pahalılığı. Ankete katılanların %60'dan fazlası yaşadığı hayat pahalılığından dert yandı. Asal araştırma Türkiye Siyasi Gündem Temmuz 2024 araştırmasını yayımladı. Araştırmada siyasi partilerin seçmen desteği, siyasi partilerle ilgili kanaatler, Haziran ve Temmuz ayı gündem konularıyla ilgili değerlendirmelere yer verildi. 10-17 Temmuz tarihleri arasında yapılan ankette 18 yaş ve üzeri 2000 kişiye Türkiye'nin en önemli sorunu ne diye soruldu. Katılımcıların %64.6'sı bu soruya ekonomi, enflasyon ve hayat pahalılığı yanıtını verdi. Bunu %6.2 oranıyla mülteciler cevabını takip etti. Adalet yanıtı ise %5.5 ile 3. sırada yer aldı. Aynı soruya yanıt verenler ikinci soru olarak Türkiye'nin sorunlarını hangi siyasi parti çözebilir diye soruldu. Bu soruya yanıt verenlerin %36.6'sı tercihini hiçbirinden yana kullandı.
İzmir'de iki kişinin elektrik akımına kapılarak öldüğü olayla ilgili gözaltına alınan 11 şüpheliden ikisine ev hapsi verildi, diğerleri de serbest bırakıldı.
Konakta 12 Temmuz'da sağanak sırasında su birikintisine basan Özge Ceren Deniz ve İnanç Öktemay elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetmişti. Olayla ilgili yürütülen soruşturmada bilirkişi raporunun hazırlanmasının ardından dün gözaltına alınan İZSU Genel Müdürü Gürkan Erdoğan ve eski İZSU Genel Müdürü Ali Hıdır Köseoğlu'yla GDZ Elektrik Dağıtım Genel Müdürü Uğur Yüksel'in de aralarında bulunduğu 10 zanlı Cumhuriyet Savcılığındaki ifadelerinin ardından çıkarıldıkları hakimlikçe yeniden sorgulandı. Hakimlik bu kişilerden aralarında Erdoğan, Köseoğlu ve Yüksel'in de bulunduğu 8'inin yurt dışına çıkış yasağı şartıyla serbest bırakılmasına, ikisine ise ev hapsi verilmesine karar verdi. Soruşturma kapsamında Ordu'da yakalanıp ses ve görüntülü bilişim sistemi aracılığıyla ifadesi alınan bir kişi de savcılıkça serbest bırakıldı. İnsan Hakları Derneği ve Kayıp Yakınları Diyarbakır ve Batman'da kayıplar bulunsun, failler yargılansın eyleminin 807. haftasında da devam ettirdi. Eylemde 1992 yılında Cizre'de kaybedilen Mesut Dündar ve 1992 tarihinde Batman'da 3 kişinin silahlı saldırısında yaralanan ve 30 Temmuz günü de yaşamını yitiren gazeteci Çetin Abayay için adalet talebinde bulundu.
İnsan Hakları Derneği ile kayıp yakınları bir kez daha adalet talebiyle kayıplar bulunsun, failler yargılansın eyleminde bir araya geldi. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi ve Kayıp Yakınları eylemlerinin 807. haftasında Koşuyolu Parkı'nda bulunan İnsan Hakları Anıtı önünde buluştu. Bu hafta gerçekleştirilen eylemde Temmuz 1992'de Şırnak'ın Cizre ilçesinde kaybettirilen Mesut Dündar'ın failleri soruldu. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Yakup Güven, ailelerin yıllardır adalet talebinde bulunduğunu ancak yetkililerin kulağını kapattığını söyledi. Ardından İnsan Hakları Derneği Kayıplar Komisyonu üyesi Berfin Elçi, Mesut Dündar'ın hikayesini okudu.
İkamet eder. Çocukken menenjit hastalığına yakalanan Dündar, maddi imkansızlıklar nedeniyle tedavi olamadığı için zihinsel engelli olarak yaşamını sürdürmektedir. Mesut Dündar, Cizre'de yapılan gösterilerde sarı, kırmızı, yeşil flamaları taşıdığı için 3 kez gözaltına alınır ve yoğun işkencelere maruz kalır.
1992 yılında Cizre Emniyetine bağlı polisler Dündar'ın evine baskın yaparak Mesut'u Elazığ Akıl Hastanesi'ne götürmek için geldiklerini söyler. Mesut ve babasını evden alan polisler Mesut'u Cizre Hastanesi'ne yatırır. Ancak Mesut korkup hastane camından atlayarak kaçar. Bunun üzerine polis Dündar'ın babasını da yanlarına alarak civar köylerde arama yapar. Bu sırada baba da yoğun işkenceye maruz kalır.
6 Eylül 1992 tarihinde Mesut Dündar'ın cenazesi Sulak Köyü Şeyh Değirmenci su değirmeninin yanında elleri arkadan bağlı, boğulmuş bir halde bulunur. Olay yerine gelen askerler cenazenin altında bobin tuzağı olabileceği gerekçesiyle cenazeyi bir zırhlı aracın arkasında sürükler.
Dündar'ın aracın arkasında sürüklenmesini görüntüleyen Özgür Gündem gazetesinin 19 Kasım 1992 tarihindeki "İnsanlık sürükleniyor" manşeti hafızalara kazındı. Ailenin 3 Mart 1995'te Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmasının ardından üzerinden yaklaşık 4 yıl geçen olaya ilişkin ailenin ilk kez ifadeleri alındı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2005 yılında Dündar davasında yaşam hakkı ihlalinden Türkiye'yi mahkum etti. Batman'da da İnsan Hakları Derneği ve Kayıp Yakınları eylemlerinin 643. haftasında Gülistan Caddesi'ndeki İnsan Hakları Anıtı önünde bir araya geldi. Eylemde konuşan İnsan Hakları Derneği Batman Şube Yöneticisi Erkan Kolkaldıran, kayıpların akıbetleri bulununcaya ve failleri yargılanıncaya kadar mücadeleye devam edeceklerini söyledi. Ardından 29 Temmuz 1992 tarihinde Batman'da 3 kişinin silahlı saldırısında yaralanan ve 30 Temmuz günü yaşamını yitiren Özgür Halk Batman temsilcisi Çetin Abayay'ın hikayesi okundu.
Sokak hayvanlarına ötenazi yolunu açan kanun teklifine tepkiler sürüyor. İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi Başkanı Deniz Tavşancıl belediyelerin görevlerini zaten yapmadığını söyledi. 20 yılın getirdiği birikimi bugün şimdi bakalım temizle demek çok büyük hakkaniyetsizlik dedi. Tavşancıl sokak hayvanlarının toplatılması durumunda da yaşanacak tehlikeye dikkat çekti.
Siz bu yasaları uygulamadınız. 20 yıldır belediyeler görevlerini yerine getirmedi. 20 yıldır belediyeler bakım evlerini kurmadı. Bu kısırlaştırmaları yapmadılar diyoruz. Ama neden bugün aniden bunları ağır bir işte 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası getirmek, sokağa terk ettiği, bıraktığı her hayvan için hayvan başına 50 bin lira para cezası kesmek gibi bir şey dönüştüğünü anlamak mümkün değil. Bir defa eğer bugün ceza verilecek birileri varsa 20 yıldır o koltuklarda oturup hiçbir şey yapmayanlar. 20 yılın getirdiği birikimi bugün hadi şimdi bakalım temizle demek çok büyük bir hakkaniyetsizlik. Bu köpeği kediyi attın. Başka türler girecek. Fare gelecek, sıçan gelecek. Paris sokakları, New York sokakları görmüyor musunuz? Fare sıçan kaynıyor. İstanbul altı kanalizasyon. O fare sıçan biliyorsunuz bir de üflüye üflüye yer. Diğer taraftan yılan gelecek, tilki gelecek. Yaban domuzları gelecek. Bakın insanları kenef ısıracak her taraflarını.
Geçtiğimiz günlerde ABD Başkanı Joe Biden ve ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris'le görüşen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu dün de ABD eski başkanı ve Cumhuriyetçi Başkan adayı Donald Trump'la görüştü.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki temaslarını sürdüren İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, eski ABD Başkanı ve Cumhuriyetçilerin başkan adayı Donald Trump'la Florida'da görüştü. Trump, Netanyahu ile eşi Sara Netanyahu'yu kapıda karşılarken Sara Netanyahu, Trump'a sizi özledik dedi. Görüşme sonrasında açıklamalarda bulunan Trump, şu anda 3. Dünya Savaşı'na 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana hiç olmadığı kadar yakınız. Hiç bu kadar yakın olmamıştık çünkü ülkemizi beceriksiz insanlar yönetiyor dedi.
Always ensure that Israel is
ABD Başkan Yardımcısı ve Demokrat Parti Başkan adayı Kamala Harris'in Gazze'de yaşanan insani kriz hakkındaki açıklamalarını hedef aldı. Trump, bence sözleri saygısızcaydı. İsrail'e karşı pek hoş değildi. Aslında Yahudi olan bir kişinin ona nasıl oy verebileceğini bilmiyorum. Ama bu onlara kalmış bir şey. Ama bana göre İsrail'e karşı kesinlikle saygısızdı, dedi. Harris, Netanyahu ile görüşmesinden sonra yaptığı açıklamada Gazze'de yaşanan trajediye göz yummayacağım, sessiz kalmayacağım demişti.
Bültenimizin sonuna geldik. Hoşçakalın.